Hemen bir Audi, evet, iki bin on beş model. Evet, yüz kırk dokuz bin kilometresi düşük bence abi yılına göre. Evet. iki sıfır dizel arkadaşlar, iki sıfır T D I bir Audi A dördün içinde göstereyim. Abilerimiz biraz daha piyasanın üstünde araçlar getirmişler. Onu da söyleyelim. Yani da, normalde otopazarına bu kadar yüksek ve lüks diyelim arkadaşlar araçlar gelmez biliyorsunuz. Ama bu hafta bunları da getirmişler. Otomatik iki sıfır içini de sizinle paylaştım şöyle. Bir Audi A dört iki bin on beş modelmiş. Kilometresi dediğim gibi yılına göre bayağı düşük kalmış. Şöyle bir şey sorayım. B M W'nin siyahı mı, Audi'nin siyahı mı? Hangi siyah daha güzel arkadaşlar? Sanki B M W daha kara görünüyor böyle tam. İki siyahı da gösterdim sizlere. Şöyle o taraftan da çektim ve devam edelim. Bir S L K var arkadaşlar. Mercedes. Şöyle bu aracı sizinle paylaşalım. S L K üç yüz yirmi kompresör. bin dokuz yüz doksan sekiz mi abi? bin dokuz yüz doksan sekiz model. Şöyle en azından içini çok rahat gö- görebiliyoruz. Çünkü üstü açık arabanın. Otomatik S L K. Güzel mi araba? Şöyle yakışıklı bir delikanlı geldi buraya arabaya bakmaya. Arabayı beğendik. S L K iki yüz kompresör iki yüz kırk dokuz bin kilometrede ve yedi yüz doksan dokuz bin gibi bir fiyat belirlemişler. Bunu, bu kaç beygir abi? Ben bilmiyorum. Onu sana sorayım. Siz biliyor musunuz?
Ee, yüz altmış üç beygir.
yüz altmış üç beygir. Şöyle bir Mercedes sizinle buluşturduk. Bu da güzel bir araç. Fiyatını, etiketini gösterdim arkadaşlar. yedi yüz doksan dokuz bin dokuz yüz bunun da fiyatı yine üç yirmi sekiz. Evet. Herhalde bu tabir en çok da B M W'ye yakışıyor abi. Gırtlak dolusu değil mi?
Kesinlikle.
<laughs> Allah şöyle iki yüz otuz beygirmiş bu arada. Fabrika çıkışlı mı öyle yoksa ya?
Sonradan çevirmek.
Yani iki yüz otuz beygir şöyle bir araba için bayağı yüksek. üç yirmi sekiz.
iki yüz bin lira motoruna para harcandı zaten.
Evet, iki yüz bin lira motoruna para harcanmış. iki yüz elli bin kilometrede on iki bin dolar ve siz hesaplayın diyorum.
Altında yazıyor.
Evet, beş yüz bin T L, yani dört yüz doksan dokuz bin yazmışlar abilerimiz. Manuel bir B M W üç yirmi sekiz. Şunu da gösterelim şöyle sizlere. Bu B M W'yi de sizinle paylaşmış olduk. Bu da güzel. Sunroof'u da var arkadaşlar. Bu arada onu da hatırlatalım. Şöyle içi deri koltuk döşemeleri dört yüz doksan dokuz bin T L bu aracın fiyatı. Bitti mi abi?
Bitti.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar.
Görüşmek üzere.
CarVisit kanalında paylaşacağım abi.
Tamamdır.
Evet. Teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar abiler. Evet. Bu güzel araçları sizinle buluşturduk arkadaşlar. Dediğim gibi otopazarın özellikle Audi, belki bir tık B M W, bir de şu S L K çok otopazarına gelmeyen araçlardan bazıları. Biz de böyle araçlar gelince seviniyoruz getirenlerden. Allah razı olsun diyoruz. En azından bizi izleyenler ve burada araç almak isteyenler için daha fazla çeşit var. Geliyorum abi o tarafa doğru. Evet. bir, iki, üç yüz bir Allure var arkadaşlar. üç yüz bir Allure iki bin on üç model çekebiliriz değil mi abi? Kolay gelsin. iki yüz seksen binde bir altı dizel geneli bunların ve hatasız boyasız. Değişensiz yazmışsın. Dur abi şöyle değişensiz yapmışsın yazmışsın. dört yüz yetmiş yedi bin T. Birkaç parça boya var muhtemelen, evet. Şöyle bir Peugeot üç yüz biri de sizinle buluşturduk.
Baştan bu buraya kadar gel.
Evet. O zaman o taraftan gelelim abi şöyle. Ya da şuradan gel-, gidelim abi, dur. Gölgemiz çıkmasın onun için dedim. Bir Mercedes E iki yüz arkadaşlar. Sunrooflu,
Klimalı.
klimalı bir E iki yüz arkadaşlar. Ve içi gerçekten de tertemiz. üç yüz iki binde İrtibat numarası var. Fiyatı ne abi?
dört yüz altmış.
dört yüz altmış bin.
Lastikleri sıfır.
Lastikleri sıfır. Ben içini beğendim arkadaşlar. Bazen diyoruz ara-, araçların hani kilometresi fazla, düşük. O çok önemli değil. Önemli olan iyi bakılması. Yani kilometre yapmış ama çok da değil Mercedes için. Böyle güzel bir araç. İçi temizdi. Satılık tipi arkadaşlar. doksan yedi model bir altı S X değil mi abi? Model.
Bir çamurluk değişik, tavan altı boyalı.
Bir, bir çamurluk değişikmiş. Tavan altı da boyalı.
Numara var burada arkadaşlar. İrtibat numarası. Arayıp daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Tipo için.
yüz seksen beş.
yüz seksen beş bin T L'ye böyle bir Tipo alabiliyorsunuz.
Honda bir dört.
Honda Civic arkadaşlar bir dört i doksan altı model ve L P G'si de varmış değil mi abi?
Evet. Motoru yeni.
Motoru yeni, muayenesi yeni.
Muayene yeni. İki değişen iki yüz otuz beş.
İki değişen iki yüz otuz beş bin T L. Evet.
Numarası telefon yazmıyor. beş yüz kırk altı altı yüz on altı on dört altmış.
Evet söyle abi. Evet. Evet, oradan ulaşıp daha detaylı bilgi alabilirsiniz.
Enes.
Hemen ben yazının çoğunu söylerim abi.
Yazı var, yazı çekebilirsin abi. Şey yazıyor
iki bin on dört model bir altı Edition paket arkadaşlar.
bir altı Edition ilk sahibinden doksan iki bin kilometrede.
İlk sahibinden.
Bir buçuk parça boya var.
Evet. Araç da gayet güzel görünüyor arkadaşlar.
L P G var abi araçta.
Prince L P G var. bir altı mı demiştik?
bir altı yüz on beş abi.
bir altı yüz on beşlik bir Opel Astra'yı sizinle buluşturuyoruz. Sedan, onu da hatırlatalım arkadaşlar. Ve bir buçuk parça boyalı, onu da söyleyelim. Şöyle içini merak edenler için Opel Astra'nın içini gösterelim. doksan iki bin kilometrede manuel. İyi. Kokusu da güzel abi. Böyle doksan iki bin. Gerçekten de güzel bir araç. En azından kilometresi düşük.
Megane iki.
Fiyatını söyleyeyim mi abi onun?
Fiyat sekiz yüz.
Bu Astra'yı sekiz yüz yirmi beş bin T L'ye alabilirsiniz. İrtibat numarasını çektim arkadaşlar etiketten.
Megane iki Privilege.
Megane iki arkadaşlar. iki bin dokuz model Privilege değil mi? bir altı on altı var arkadaşlar.
İçi krem. üç parça boya.
üç parça boya varmış etiketinde.
Benzin L P G.
Benzin L P G'li. bir altı benzin L P G'li. Kayıtsız içi beş demiştin abi. Şöyle içini gösterelim. Privilege dedik arkadaşlar. Şöyle bir Megane iki fiyatını da söyleyelim abi.
dört yüz seksen beş.
dört yüz seksen beş bin T L'ye şöyle gri renkli iki bin dokuz model bir Megane alabilirsiniz. Ve devam edelim. Devam edelim. Hatasız, boyasız, hasar kayıtsız bir bir Fiat Egea elli üç bin kilometrede bir dört benzin L P G iki bin yirmi bir model, hatasız, boyasız, hasar kayıtsız.
elli üç binde. bir dört benzin L P G.
Şöyle bir Egea'yı sizinle buluşturuyorum.
Telefon numarası.
Evet.
İrtibat numarasını gösterdim arkadaşlar. İçini de gösteriyorum. Yine temiz bir araç arkadaşlar. Şurada çektiğimiz dört, beş, altı araç da temiz, onu da söyleyelim.
Sadece elli üç binde.
elli üç bin, evet, kilometresi düşük. Bunun fiyatı ne abi?
sekiz yüz yirmi.
sekiz yüz yirmi bin liraya bu Egea'yı satın alabiliyorsunuz. sekiz yüz yirmi bin T L.
bir dört benzin L P G.
Yine bir dört benzin L P G'li bir Fiat Doblo arkadaşlar.
Dop.
Muayene yeni, değişen yok.
Parça boyalı.
iki üç parça boya var.
Motoru sıfır, klimalı, klima aktif.
Klimalı, kliması aktif. Şöyle etiketini gösterelim yine. İrtibat numarası burada.
Motoru sıfır.
Motoru da sıfırmış. Ve bu aracın fiyatı ne kadar abi?
üç yüz yirmi beş.
üç yüz yirmi beş bin T L'ye şöyle bir Doblo bulabilirsiniz. Ticari bir araç arkadaşlar. Ve bunu da sizinle paylaştık. Tamam mı abi? Teşekkür ederim. Hayırlı satışlar. Ve birçok arkadaşımız gibi abimizin arabasında, arabalarını da gösterdik. Ve devam ediyoruz. Otopazarında, otopazar turumuza şöyle devam edeyim. Şöyle aşağı doğru birkaç tane farklı araba bulursam çekeceğim. Yani farklı dediğim, çekmediğim aracı varsa onları çekmeye çalışacağım ki piyasayla ilgili bilginiz olsun. Mesela şöyle bir otomatik Opel Astra dizel, bir üç dizel, yüz doksan bin kilometredeymiş. Değişen yok, hasar kaydı yok. Fiyatını bulamadım. Fiyatını bulsaydım. Şöyle yine irtibat numarasını çekeyim abimizin. Evet. üç yüz altmış beş bin liraya Focus bir var otomatik. Onu da söyleyelim. Yine o sedandı. Burada üç yüz kırk beş bin liraya yine Focus bir var. Bu da hatchback. Yine burada bir Citroen Xsara. Değil mi abi? bir altı benzin L P G'li. Bu da farklı bir araba, dediğim gibi otopazarına çok gelmeyen bir araba. bir altı benzinliymiş. L P G'si de varmış. üç yüz kırk bin kilometrede, fiyatını da iki yüz altmış bin T L olarak belirlemişler. Citroen Xsara doksan dokuz model. Evet, yine yan tarafında bir Megane hatchback mi abi? iki bin beş model, full start stoplu. Sunroof'u da var değil mi? Full herhalde abi.
Aynen abi, full artı full iki yüz yirmi binde. iki yüz yirmi dört binde.
iki yüz yirmi dört binde bir Megane iki hatchback arkadaşlar. Onu da söyleyelim.
İrtibat numarası var. Arayabilirsiniz. üç yüz doksan bin gibi bir fiyat belirlemiş bu Megane için, Megane iki için abilerimiz. Abi teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Bu iki aracı da sizinle buluşturduk arkadaşlar. Şurada bir Seat Ibiza mı? Evet, bir dört Style seksen beşlik yüz yirmi altı binde ve fiyatını da beş yüz otuz bin T L olarak belirlemiş. Bir otomatik Peugeot iki yüz altı var. Onda etiketi yok. Devam edelim arkadaşlar. Etiketi yoksa çekmeyelim. Çünkü buradaki arkadaşlarımız fiyatını merak ediyordur. Evet. iki bin on model Doblo arkadaşlar. üç yüz yirmi beş bin T L. iki yüz doksan beş bin kilometrede. Yine Doblo var. bir üç Multijet. Bu da fiyatını göremedim. Şöyle arabayı çekelim arkadaşlar. Ve
O da maaş, o da bize lüks gelir.
evet arkadaşlar, şöyle otopazarı genel olarak turladık ve otopazarının son durumunu sizlerle paylaşıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi otopazarının durumu bu şekilde. Genel olarak dediğim gibi son birkaç hafta daha çok kişi otopazarına geliyor ve araç bakmaya geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi zaten kendiniz kalabalığı görüyorsunuz. Otopazarının yerini tekrar hatırlatmakta fayda var arkadaşlar. Şurası Karacaören Mahallesi, Karacaören Toki. Altındağ ilçesindeyiz. Yani otopazarı Ankara'nın kuzeyinde kalıyor. Onu da söyleyelim. Havaalanı yolu üzerinde Pursaklara geçer geçmez sağ tarafa giriyoruz. Bir kilometre sonra solda arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Otopazarın içerisinde şöyle birkaç tane büfe var. Buradan tost, döner, çay, böyle ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz yerler var. Yine tuvalet var arkadaşlar. Onu da söyleyelim şurada. Konteyner tarzı ve otopazarının iki alanı var. Bir burası, bir de diğer tarafı. Geçen hafta o taraftan e, video çekip size paylaşmıştım. Bu hafta bu tarafa geldim. Burası biraz daha kalabalık. Ve Ankara'daki otopazarının içerisi bu şekilde. Yazın ve kışın bu şekilde rahat gezebiliyorsunuz. Yazın toz olmadan gezebiliyorsunuz. Kışın da böyle üzeriniz batmadan, çamur olmadan, ıslanmadan gezebiliyorsunuz. Onu da söyleyelim. Otopazarını bu şekilde hazırlayanlara da ayrıca teşekkür ederiz arkadaşlar. Ve şöyle Videomuzu tamamlayacağız. Otopazar turumuzu. Birçok araba var tabii ki. Birçok arabayı sizinle buluşturmak isteriz ama hepsini de gösteremiyoruz. Sizce fiyatlarda bir değişiklik var mı yok mu? Yukarı doğru mu seyrediyor yoksa durgun mu? İkinci el araçlar. Ne diyorsunuz? Her zaman fikirlerinizi bekliyoruz yorumlara. Araçlarla ilgili fikirlerinizi bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.